Gelin hep birlikte Oğlak Burçlarının en uyumlu burçlarını inceleyelim. Oğlak Burcu, Boğa Burcu ile çok uyumlu bir çift olabilir. İkisi de mantık insanıdır. İkisi de kendi aklını beğenir. Ancak hayata aynı pencereden bakıyorlarsa işte bu iki mantıklı insan çok ama çok iyi anlaşır. Uzun ömürlü beraberlik yaşayabilirler. Hayata duygu değil mantıkla baktıklarından aynı kararları alabilirler. Bu beraberlikte ön planda saygı olacaktır ve kaliteli uzun bir beraberlik yaşayabilirler. Ayrıca Oğlak Burcu, Başak Burcu ile çok uyumlu bir beraberlik yaşayabilir. Hatta onlar mükemmel bir çift olabilirler. Bazen akıl savaşı verseler bile tutkuyla birbirlerine bağlanabilirler. Çünkü onların paylaşabilecekleri ve ortak noktaları o kadar çoktur ki bir ömür birlikte yaşasalar da yapacakları bitmez. Bu ikilinin iletişimi her daim çok kuvvetli olur. Yıllar içerisinde birbirlerini daha çok sever ve bağlanabilirler.